Mustafa abi. Motosikletin geldiğini görüyor. Motosiklet geldiğini, hızlı şekilde geldiğini görünce duruyor. Arkadaş sinyalini vermiş dediğine göre, ifadesine göre.
Orada bekliyor.
Ha, orada bekliyor. O arkadaş da yukarıdan gelip sağ sol yapıyor, kurtaramıyor. Şu minibüsün orada izler var zaten. Buradan bu, bu şekilde buraya gidiyor.
Minibüsle çarpışmış mı?
Motosiklet sürücüsü yok. Temas yok.
Temas yok.
Temas yok.
Yok, taksi ya, benim taksi.
Otomobilde hiçbir temas yok zaten. Bu motosiklet sürücüsü. Şurada otomobilde sürücüsü. Motosiklet sürücüsü konuşabiliyor mu? Konuşuyor, konuşuyor.
Arkadaş burada mı?
Kim o sürücü, diğer sürücü? Nasıl oldu kaza?
Şimdi böyle erkekler gelsin şuradan tutsun. Baş tarafını tutun. Aynı anda hareket edeceksiniz. Hadi bir gelsin. İki, üç. Ortalayın siz. Tamam, bırakın. Tamam. Tamam. Sedyenin kemerlerini takalım.
Yaralıyı nereye götürüyorsunuz? Tamam, devlet. Tamam. Ad soyadı konuşabiliyorsanız oradan tarih.
Motorda da bir de.
Bu sol taraf.